Sevgili dostlarım, iyi akşamlar dilerim. 24.05.2020 tarihiyle gece saat 22'de gram altın TL yorumları için tekrar karşınıza geçmiş bulunuyorum. Öncelikle bayramınızı kutlarım. Umarım her şey yolundadır. İstediğiniz gibi gidiyordur. Hemen analizimize geçelim. Şimdi 379'dan kapanan bir gram altın var hafta sonu itibariyle. Ve size daha önce bahsetmiştim. Omuz baş omuz formasyonu oluşuyor demiştim. Şuralardayken hatta. Ve bu oluşursa dedim, bunun yönü 352'yi gösteriyor. Şimdi buraya nasıl geldik? Omuz baş omuz formasyonu oluştu. Fakat bunun tam anlamıyla oluştu dememiz için şu birkaç gün içerisinde benim 377 altında kapanış elde etmem lazım. 377 altında kapanış elde edersem bu birkaç gün içinde buranın kırıldığı anlaşılacak. Şu omuz baş omuzun dibinin kırıldığı anlaşılacak. Ve daha sert bir şekilde, çok hızlı değil ama yani hedefin 352'ye gideceğini düşünüyorum. Çünkü omuz baş omuz formasyonu oluştuğunda bakın burada 25 TL'lik bir marj var. Ve bu omuz baş omuz oluştuktan sonra kırıldığı andan itibaren biz bunun 25 TL aşağı gelmesini bekleriz. Bu da 352'ye tekabül ediyor. Şimdi hemen farklı bir açıdan size bir şey göstereceğim. Şimdi yükseliş trendimizin başladığı şu aralık başına, yani şu aralara ben eğer Fibonacci'mi koyarsam ve Fibonacci seviyelerime bakarsam, bakın tam 352 seviyesinde benim burada bir Fibonacci seviyem var. 0.382. Yani bu rastlantı değil arkadaşlar. Gerçekten yani şu an düşmesini beklediğimiz yerde bir Fibonacci desteği görünüyor. Şu an mevcut duruma göre. Ve eğer daha sağlıklı bir yükselme istiyorsak 0.382 ile 0.618 arasında, yani şöyle gösterecek olursam şu aralarda toparlanma olması lazım. Ve bu aralarda bir toparlanma olursa daha sağlıklı bir uzun vadeli yükseliş bekleyebiliriz. Şimdi hemen farklı açılardan yine durum değerlendirmesi yapalım. MACD göstergemiz günlük bazda bana zaten bu sol omuzun başı gibi satış vermişti. Yani yaklaşık satış verdiği alan 390'lar. Gayet güzel bir noktadan satış verdirmiş. Ve şu an gördüğünüz gibi hala iniyor. Ve kısmen zaman zaman hacimleniyor mumları ters yönde. Şu an daha henüz alım sinyali vermiyor MACD'miz günlük bazda.
Günlük bazda RSI'yi incelediğimizde ise şu an 50'lerde olduğunu görüyoruz. O da hala net bir alım vermiyor ya da bir yön tayini konusunda bize yardımcı olacak bir veri vermiyor. Sadece şu an aynı mevcut trend gibi bir iniş trendinde olduğunu görüyoruz. Bu ikisi birbirini yön olarak desteklediğinden dolayı, yani şu burada da keza şu olduğundan dolayı biz burada bir uyumsuzluk bulamadık henüz. Ve keza MACD de aynı yönü gösteriyor. Şu an bunlara göre doğru bir alım zamanı değil. Yine gram altında sözü geçen ve yön tayininde kullanmayı sevdiğimiz DEMA 20 ve DEMA 50'nin ne dediğine bakalım. Bakın bu yeşil üste çıktığında alım sinyali veriyor ve yeşil alta doğru inerken kırmızının satış sinyali veriyor. Bakın bana zaten hemen hemen tepeden sattırmış bu. Yani 391 civarlarından sattırmış. Ve şu an henüz almayı tavsiye etmiyor ve bu gram altında gayet güzel çalışan aslında bir indikatör. Bunun da dediklerine önem vermek lazım. Ağırlıklı hareketli ortalama açısından değerlendirecek olursak, bakın yeşil renkli 13 günlük, sarı renkli 21 günlük, kırmızı renkli 55 günlük hareketli ortalamalarımda bana şu yeşil sarıyı kestiği yerde yukarıdan kısa vadeli satış emri veriyor. Bakın 385'ler civarında bana zaten sat demiş bunu bana. Ve şu an kesinlikle alımı tavsiye etmiyor hareketli ortalamalar ve yakında da zaten bu ikisi, bu üç çizgi bir yerde, şuralarda bir yerde buluşacaktır. Düz bile gitse şu an fiyatlar hareketsiz bile devam etse buluşacaktır. Ve kesin sat emri verecektir uzun vade içinde, yani orta ve uzun vade içinde. Bunlara dikkat edelim. Şimdi kısa bir değerlendirme yapacak olursak, son bir değerlendirme. Evet, şimdi kısa bir değerlendirme yapacak olursak, son bir değerlendirme. Eğer bu hafta içinde 379'lardan 377 6 seviyelerine gidip kapanış yapabilirsek, o zaman bu omuz baş omuz formasyonunun oluştuğuna emin olabiliriz ve o zaman çok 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 büyük bir ihtimalle, süre veremiyorum ama yani ben uzakta olmayan bir aralıkta geleceğini düşündüğüm 352. Bu da Fibonacci seviyelerinden birine denk geliyor. Buraya geleceğimizi düşünüyorum. Burayı kırarsak da o zaman daha da aşağıları için konuşabiliriz. O zaman zaten ters bir çanak oluşuyor şöyle şu şekilde. Ve bu çanak oluştuğunda ise çanak boyu kadar daha bir düşüş bekleyebiliriz. Ama bunu daha sonra konuşalım. Bu bundan sonra konuşacağımız şey.
Herkese tekrar mutlu bayramlar dilerim. Umarım gününüz istediğiniz gibi geçiyordur. Şu karantina süreçlerini de atlatırsak herkes daha mutlu olacağını düşünüyorum. Mutlu mutlu olmak lazım. Tekrar teşekkür ediyorum. Beğenirseniz beğene tıklamayı unutmazsanız sevinirim. İyi günler dilerim.